Onun adı Tırmık, lakabı Beşiktaş. Mahallenin en çevik kedisi. Tam bir tırmanma makinesi. Onun için imkansız yoktur. Evine bile zor yoldan girmeyi tercih eder. Hey, hey, lan oğlum, lan oğlum ne alakası var ya? Bizim şapşal sahip anahtarı içeride unutmuş. Onu almaya geldim.
Uy. Ne diyorsun Selami? Lan bir sus. İki saattir miyav miyav başımın etini yedin ya. Bir Türkçe konuş. Ne biçim konuşan kedisin?
Pardon abi.
Uy.
Minnoş, perdeleri çıkardın mı?
Uy, çıkarıyorum çıkarıyorum. Uy, uy, anam. Uy. Lan, uy. Ana. Ayağım. Sa- sahip. Sa- sahip perdeleri nereden çıkarıyorduk biz?
Kenarından çekince çıkıyor.
Kenarından mı? Hangi kenarından? Bu, bu kenarından mı acaba? Çıkmıyor. Uy, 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 ayağım, ayağım. Uy.
Her şey yolunda mı?
Uy, uy. Evet evet yolunda. Uy, az kaldı. Kuyruğumu da şuradan kurtarırsam. Uy, kaldım ben burada. Uy, anam.
Ay Minnoş, bir şeyi de becerememişsin. Ne yapıyorsun orada?
Ne mi yapıyorum? Örümcek adam sınavlarına hazırlanıyorum. Ay Allah'ım yarabbim. Uy. Vay kuşa bak, tam ağzıma layık.
Bana mı dedin?
Anam o ne lan?
Zavallı kedi. Ayağa kaydı herhalde.
Aa, en sevdiğim şey. Uy, uy. Merdivenden inmece oyuncağı. Uy, anam. Ama niyeyse bunun çıkma yerini çok kaygan yapmışlar. Uy, uy. Şu insanları hiç anlamıyorum. Uy, uy, anam.
Sevgili arkadaşlar, mama yeme yarışmasına hoş geldiniz. Sol köşede Sarman, sağ köşede Tekir. Evet, mama yemeye başladılar. Tekir gayet hızlı bir şekilde başladı. Sarman daha henüz bir tane mama yedi. İnanılır gibi değil. Tekir saniyede bir mama yiyor. Kedi değil, adeta bir elektrik süpürgesi. Evet, son mamaları da almak üzereyken Sarman bir tane daha yiyebilir mi diye bakıyoruz ama hayır.
Alayım canım.
Tırmık bak sana oyuncak aldım.
Bu mu oyuncak? Uy, aynı timsaha benziyor bu. Oy anam, oy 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 anam. Bu ne ya?
Demek geçen gün bana korna çalan sersem araba sensin. Şimdi lastiğini patlatayım da gör gününü. Çok kötü bir kediyim ben. Ama bu böyle olmuyor ki. Çivi yok mu çivi?
Ya arkadaş, klimayı takana kadar canım çıktı. Lan hiç beni düşünen yok. Lan bir bari merdiven getirin, bir şey getirin. Lan düşeceğim şimdi. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Tırmık, merdiven getireyim mi?
İstemez, getirme. Allah Allah, canım çıktı zaten. Hallettim ben.
Aa, çok ilginç. Böyle basınca o su çıkıyor. Bak, bak çıktı, gördün mü? Bunun altı deniz gibi bir şey olmalı. Sanırım gizli bir geçit buldum. Dahi miyim neyim? Aa, galiba suyun zıplama kuvvetini keşfettim.
Ay bu yeni tokayla çok güzel olacaksın prenses.
Oy, ay gerçekten mi? Aa, evet güzel oldum. E şöyle mi dursam? E, yok yok şöyle durayım.
Oğlum bu sene Beşiktaş kesin şampiyon.
Lan saçmalama oğlum, Fener şampiyon.
Hayır Beşiktaş.
Kanarya,
Kartal.
Hey!
Kanarya, lan
Kartal.
Hey kediler susun biraz.
Kanarya.
Sabahtan beri miyav miyav neyin kavgasını yapıyorsunuz yine?
Kartal.
Görüşeceğiz. Ya birbirini takip mi ediyor? Lan, ulan kuyruk sen miydin? Gel buraya diyorum sana. Gel buraya. Saklanma, arkama saklanıyorsun. Seni bir elime geçirirsem var ya. Sanırım delirmeye başladım.
Saklambaç oynarken benim gizli yerim burası. Burada beni kimse bulamaz.
Yok artık paşa oğlum, nerelere giriyorsun, çık.
E ne var? Aslında benim de gizli yerim var ama e, ne zamandır çıkmadım. Uy, uy, uy.
Süleyman abi. Süleyman abi.
Oğlum ne var görmüyor musun, meşgulüm.
Abi çok merak ettim, ne yapıyorsun ya?
Oğlum işim var, suyu karıştırıyorum.
Niye ki?
Ya bir şeyleri karıştırmayı seviyorum, ne yapayım, burnumu mu karıştırayım?
Ha, anladım abi.
Uy.
Benimle misiniz aslanlar?
Çok heyecanlı.
Evet. Tamam o zaman herkes insin. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Armut.
İnşallah bu şapşal kedi beni görmemiştir.
Armut neredesin? Ee, uy.
Heh, tam çıkıp sobeleyecektim, beni sıkıştırdı buraya şimdi.
Aha, bakın burada kim varmış? Armutlu tost. Oy anam oy. Lan şu arızalıyı bir psikoloğa gösterin ya.
Ay şuna bak, ne güzel bir kedi.
Aa, şuna bak ne güzel bir sahip.
Ha, ben de bakacağım.
Sen dur bakayım şöyle. E, beni sevdi o. Bana bakacak. E, sahip.
Nerede? Nerede ya?
Ya sen aşağı iner misin lütfen? E, beni sevecek o.
Ay.
Beni seviyorlar. Sen bakma. Ay, oy.
Ay bak şu alttaki kedi de çok tatlıymış. Gördün mü bak, beni daha çok sevdiler.
Ya.
Ay, nerede ya bu? Sen bana niye hiç bakmıyorsun bakayım?
E ben demin bakıyordum sana ama şimdi küstüm.
Vallahi ben kimin konuştuğunu hala göremedim. O yüzden ben de küstüm.
Lan bir rahat dur.
Oy. Ben ne yaptım şimdi ya? Tırmık, bana tuvalet kağıdı getir.
Hemen getiriyorum sahip. E, bu yeter mi acaba? Birazcık daha mı alsam? E, tamam, şu kadar iyi herhalde. Tamam getiriyorum sahip.
Kedi. Kedi bir rahat dur.
Uy. Oğlum köpek bir sakin ol ya. Aşı yapacağım ben. Aşıların tam mı senin? Bak sonra hasta olursun. Bak hiç acımayacak. Şuradan şöyle aşı yapacağım.
Oğlum senin mamana ne karıştırıyorlar lan?
Bilmem. Kim o? E, bakayım. Kimse yok. Açmıyorum. Uy gözüm. E, sahip parmağına dikkat etsene ya.
Ya açsanıza kapıyı.
Lan ne oluyor ki saattir bağırıp duruyorsun?
Uy. Öğretmenim ben de gelmek istiyorum içeriye. Çok sıkıldım.
Ee, evladım veli toplantısı yapıyoruz. Laftan anlamıyor musun sen? Otur bekle orada.
Aha. O ne lan? Çekil git. Özel hayat diye bir şey kalmadı ya.
Rıfkı! Rıfkı oğlum ne yapıyorsun orada ya? Lan bir tencere yemeği mi bitirdin?
Bitirmedik ya. Tadına baktık sadece.
Oğlum Rıfkı, ben de senin tadına bakacağım şimdi.
Iy. Hesap lütfen. Arkadaşlar, siz de kendi kedi videolarınızı şuradaki mail adresini kullanarak bize gönderebilirsiniz. Ayrıca hala kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Görüşmek üzere.